Bugün özel bir gün ayrıyeten Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırkıncı yıl dönümü ve o harekata katılan hocam var bugün burada. Geçmiş dönemlerde bunu zaman zaman gündeme getirmiştik ama hocam değil mi? kırk yıl önce bugünlerde
kırk yıl önce ben yirmi üç yaşındaydım.
yirmi üç yaşında.
Çok gençtim o zaman. Savaşın o kötü yüzünü gördüm.
Hocam kaç Temmuz'da çıkmıştınız adaya?
yirmi Temmuz sabah beş buçuk Kıbrıs saatiyle altıda oradaydık.
Şimdiki duygularla o anki duygular çok farklı tabii.
Vallahi hiç, yani şu anda tüylerim diken diken oldu. yirmi üç yaşında ben. O savaşta ne acılar gördüm anlatamam. Tabii insan Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olarak gurur duyuyor, böbürleniyor ama böyle bir savaşta bulunmaktan.
Hocam siz paraşüt birliği olarak değil mi? Beş parmak nereden girmiştin?
Abi Kayseri Hava İndirme Tugayı'nda, Kayseri Hava İndirme Tugayı'ndan Erkilet hava üstünden havalanarak denizin üstünden şöyle bir karış üstünden beş parmaklara kadar yalayarak geldik. Yalayarak. Yani pilot bana dedi ki, Teğmenim ne yapıyorsun dedi. Ne oldu dedim. Ya dedi kıpırdama, şu askerleri kıpırdatma dedi. Yani kanat kaptıracağız, maazallah gitmeden telef olacağız dedi. Öyle pür dikkat. İki saat denizin üstünde böyle yalayarak elimi atsam bir avuç su alacağım. Ya işte öyle iki kapısı da açık uçaklar, C kırk yedi teyyareleri.
Her yer zifiri karanlık.
Evet ve böyle beş parmaklara geldik.
Sonra?
Sonra bir irtifa aldı. Maşallah o pilotlarımız çok cengaver insanlardı. İsimlerini unuttum, helal olsun onlara.
Sonra hocam
Sonra atlamaya başladık.
kaç kişi atladınız?
yirmi kişi vardı bizim uçakta. Ben atlatıcıydım, jump master'dım.
Sen atlamadın mı?
Ya Abdülkerim öyle bir şey söylüyorsun ki yani kardeşim.
Ben anlamadım yani, yok.
Bütün heyecanımı aldın götürdün ya.
Herhalde canım.
Transfer oldun gittin de kurtardım senden diyeceğim ama seni çok özleyeceğim. Haydi.
Ya atlat, yok vallahi değil.
Espri şaka yapıyorum.
Evet. En son hocam atladı.
Atlatıcı ne? Bilmediğim için söyledim.
Evet.
Atlatıcı ne hocam?
Atlatıcı şu.
Herkes atlatıp kendini hop içeri mi kaçtı?
Atlayacağım bölgeye sorumlu olduğun askerler attık, atladıktan sonra sen atlayacaksın.
Ha sen de at. Ha.
Hocam atladıktan sonra her taraf karanlık.
O bölge
Ne yaptınız yani o anda? Yani şimdi insanlar şimdi böyle anlatıyorlar, böyle çok basit gibi geliyor ama karşınızda beş parmak dağları, Kıbrıs.
ya be, he, uçak, uçakta on yedinci kişiyi atarken iki eliyle birden kapıya Mehmetçik sarıldı. Tutuldu, atlayam, atlayaca, atlayamıyorum diyor. Ben de bakıyorum ki atlama bölgesine az kaldı yani. Teyyarede gidiyor. Orayı geçtim mi atlama bölgesini bir daha atlama yok. Evet. Pilot orada hemen kırmızı ışığı yakıyor.
Evet.
O zaman ne oluyor? Vatan haini oluyorsun hemen derhal atlayamazsan. Allah ya Allah Bismillah dedim. İteledim arkadan. Atladı bizim kahraman Mehmetçik. Sonra da ben atladım.
Ha işte onu sordum sen.
Kurtardık yani.
He tamam hocam. Vallahi ben bilseydim.
Hocam yani orada artık ölümle burun burunasınız.
Allah sen ne diyorsun?
Ee, sonra neler yaşadınız orada çok kısa olarak?
Ya bak ben bir tane esirle konuştuk.
Ee, Yunan ordusuna mensup yüzbaşı rütbesindeydi. Dedi ki, kardeş dedi ya, helal olsun dedi. Siz dedi atlarken dedi, biz dedi ateş ediyoruz. Sizin önünüzde dedi yeşil cübbeli diyor. Böyle sakallı, beyaz sakallı insanlar vardı diyor.
Allah Allah.
Mermileri topluyorlardı böyle cübbeye koyuyorlardı diyor.
Yunanlı subay mı söylüyor?
Vallahi billahi ya bak yani samimi söylüyorum yani bunu yaşayan bilir.
Vallahi bak.
Ve ben de inandım ona, neden biliyor musun? Ya arkadaş altı yüz tane paraşütçü atlıyor. Yüze yakın teyyare cirit atıyor o hava sahasında.
Bir kişi bile vurulmuyor.
Ya bir kişi
Bir kişi bile vurulmuyor.
Yani ilahi bir kudret.
bir kişi dahi bu vurulmadı abi ya.
Yani bir şey soracağım.
Yani bizim taburdan havada hiçbir şey vukuatımız olmadı.
Bir şey soracağım. Yani şey mi söylemeye çalışıyor e, esir komutan?
Tabii ilahi bir kul.
Yani ilahi bir kudret koruyordu sizi.
Tabii.
Aynen öyle. Anlattı işte.
Yeşil cübbeli sarıklı diyor ya.
Yani inanmamak, yani
Öyle asker mi olur kardeşim?
Ama tabii savaş çok kötü bir şey. Çok.
Allah'a inanan ona da inanır abicim yani.
Evet, savaş çok kötü bir şey gerçekten.
Savaş mı? O kadar kötü bir şey ki. O kadar kötü ki şimdi Gazze'leri, Mazze'leri filan.
Hocam o seninle beraber atlayan yirmi kişiden kaç kişi şehit oldu?
Ya bizden hiç, yani o gruptan şehit olan olmadı. Ama e, çok değerli e, arkadaşlarımız şehit oldu. Erler yanarak yandı bir kısmı. Ateşin arasında kaldık Girne'ye taarruz ederken, e, Makaryos'un evine doğru harekat yaparken e, orada yangın bombası attılar. Ateşin içinde kaldı çocuklar, şehit oldular.
Şimdi hocam ne var biliyor musun? Ee, zaman zaman gittiğimizde, üniversiteye de oraya gittiğimizde, e, seyahat de yaptığımızda oradaki genç neslin bunların pek farkında olmadığını görüyorum ve çok üzülüyorum. Yani Kıbrıs'taki genç arkadaşlar pek işin farkında değiller ama babaları dedelerine sorarsan e, neler yaşadıklarını, neler olduklarını ve o davanın nasıl kazanıldığını, nasıl şimdi rahatça hareket ettiklerini, işte o harekatın sayesinde bugünlere geldiklerinin farkında olmaları lazım.
Onun ötesinde daha başka duygular içerisinde de şimdi bunları konuşmayalım, ayıp olur.
Evet, peki o tarafa girmeyelim. Bugün e, Kıbrıs Barış Harekatı'nın
Yakışmaz da. Ama ama şunu söylemek istiyorum. Çok cengaver, çok baba yiğit subaylarımız, erbaş erlerimiz, astsubaylarımız vardı savaşta.
evet. Evet, orada şehit olanları da rahmetle analım.
Şehit olan bin dokuz yüz altmış yedi, bin dokuz yüz altmış yedi mezunu bugünkü e, rütbe itibariyle söylersem Genelkurmay Başkanı rütbesine gelebilecek yaşta o zaman bin dokuz yüz altmış yedi Harp Okulu mezunu Üsteğmen Nazmi Saatçi kollarımda şehit oldu.
Bu arada tabii bu acıyı
O baba yiğit bir kahramandı. Allah gani gani rahmet etsin. Açıldı diye söylüyorum.
Hocam travmayı nasıl atlattın?
Yani çok acılar da vardı tabii.
Travmayı nasıl atlattınız, savaş sonrası travmayı? Yani genç bir insansınız.
Yani bu çok güzel bir soru Serdar. Yani hakikaten
Yani siz, ben sizi çok uzun zamandır tanıyorum. Bu konuları da biliyorum. Anlatmayı da sevmezsiniz.
hiç sevmem. Bakın
Ee, yani çok özür dilerim. Hani bugün savaşır deriz, öldürürüz, keseriz falan diyenler var ya, atıp tutanlar. Yani yaşamış bir adamdan ben bunu defalarca dinledim.
Her seferinde bunun çok kötü bir şey olduğunu, mümkün olan savaşın hakikaten gerekmedikçe cinayet olduğunu söyleyen bir insansınız. E, travmayı nasıl
Kesinlikle öyle.
Yaşayan biri olarak anlatıyor yani şeyi.
atlattınız çok merak ediyorum.
Yani o çok can alıcı bir soru sordun. O travmayı ben yaşadım. Mesela bir seferinde beş parmaklarda en zirve noktaya çıktım.
Ya ne Mahmut Ustası falan şunları anlatıyor adam şeyi ya.
En zirve noktaya çıktım. Türkiye'ye bakarak, oğlum yeni doğmuştu. Hüngür hüngür ağladım yani. Ve bir şey şey geçirdim kafamdan. Ama sonra bu görev tabii bu. Den, dön, diyerek döndüm, çadırıma döndüm ama üç beş tane arkadaşım vardı.
Ha, mesleğiniz o da yani.
Psikolojiler çok bozuldu, geri gittiler. Yani e, görüyorsun karşıdan ölen düşmanı görüyorsun. Yani acıyorsun. E, yani işlerinde gerçekten yani bu savaşa zorlanan insanlar da var. E, bizim tarafta katledilen, hunharca öldürülen Kıbrıslı insanlar vardı. Yani biz onların e, toplu şeylerini de gördük yani.
Tabii.
E, onun için çok kötü.
Evet, şimdi tabii hocam,
Savaş inanılmaz kötü ama mecbur kaldığın zaman da maalesef oluyor tabii.
şimdi bu acıyı tabii en yakından yaşayanlardan biri de bizim aramızda. Sen harekata katılırken, o da senin, sen oğlunu düşünürken Albatros da bizim koordinatörümüz, yardımcımız, her şeyimiz Albatros Sülüş de, babası da orada Kocatepe, değil mi?
Evet. Onun da babası şehit oldu, evet.
Kendi şanssızlığı olarak bir batırdığımız, evet.
E şimdi onu tabii gazetelerde dün okudum. E, kitaplarda okuyoruz. Her şey, herkes bir şeyler yazıyor.
Binbaşı Metin, evet, Binbaşı Metin Sülüş.
Evet, o batırılışını da yazıyor. Kocatepe'nin nasıl battığını da e, yazıyorlar tabii.
O büyük bir şanssızlık, talihsizlik, ne o, beceriksizlik mi yani bilmiyorum hocam, ne diyeceğiz ona yani?
Yani vallahi hava kuvvetlerini dinliyorsun, hava kuvvetleri haklı.
Kader mi?
Deniz kuvvetlerini dinliyorsun, deniz kuvvetleri haklı. Bununla ilgili çok somut belgeler var, bilgiler var. Kitaplarda yer alan, harekat merkezlerinde konuşulan, Deniz Kuvveti Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanı bizzatihi kendisinin, Hava Kuvvetleri Komutanı bizzatihi kendisinin bu konuda çok geniş açıklamaları var. E, Barış Kuvvetleri Komutanı Nurettin Ersin Paşa vardı, Allah rahmet etsin. Ya, Kolordu Komutanı iken ben birinci harekatın iki, üçüncü gününde ateşkes anlaşması yapıldığı zaman tabur komutanı beni çağırdı, dedi git Kolordu Komutanı'na şu andaki bizim taburun konumunu, konumunu anlat. Ee, Hakim Tepelere, Beyaz Tepe diye Larnaka, Dikelya üssü var, İngilizlerin olduğu yer. Oraya gitmiştik. Git dedi orada durum, harita, e, durum haritasıyla beraber e, komutana bilgi ver dediler irtibat subayı olarak. Ben de çocuğum daha yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında gireceğiz. Aldım evrakları koltuğumun altına. Arabaya atladım. Faik abicim bunu gerçek anlatıyorum. Hani Adem Yavuzlar filan şehit oldular ya, yanlış yola girdiler. Hatırladınız mı?
Evet.
O yola girdim ben. <clears throat> Son sürat gidiyorum. Bir baktım karşıda mavi beyaz nizamiye. Yani hilafsız abartısız anlatıyorum. Ya yetmiş metre ya seksen metre, yüz değil yani. Bir frene koydum. Dedim ya burası Yunan nizamiyesi dedim herhalde. Demeye kalmadı. Bir yaylım ateş. Geri vitese taktım. Aşağı indim ve kaçmaya başladım arabayla. iki yüz otuzuncu Piyade Alayı'nın sorumluluk alanı vardı. Değirmendere, biliyorum orayı. Oraya bir daldım. Bu sefer karşıdan Türk askerleri ateş etmeye başladı. İki arada bir derede kaldım. Ama gelenlerin Mehmetçik olduğunu biliyorum. Elimi kaldırdım. Evlat, evlat! Benim dedim, Türk'üm ben, Türk, Teğmen Bülent dedim. Ve bu var ya, o Mehmetçik üzerinde var ya, komutanım, komutanım merak etme ateşi kestim dedi. Bak bu Türk. O da kaç yaşında biliyor musun? yirmi yaşında Mehmetçik. Geldi yanıma, öpüştük, koklaştık. Komutan dedi, nereden geliyorsun dedi ya. Düşman dedi orası. Sorma dedim, <laughs> yanlışlıkla girdim dedim. Evet.
Evet.
Alay komutanını tanıyordum. Hasan Akkurt albayım.
Şimdi bunlar böyle film gibi anlatılıyor ama yaşananlar kırk yıl önce tekrar.
Yani o neler geçirdik biz ya.
Bugün tabii işte Gazze'de yaşananlar da var.
Allah bir daha başımıza vermesin abi.
Ya herkes kitap yazdı.
Allah onlara da yardımcısı olsun.
Vallahi kitap yazsam bin sayfa yazarım.
Evet.
Çok maceralar.
Hem oradaki şehitleri bir daha rahmetle analım ve
Allah rahmet etsin.
Yani keşke
Nur içinde yatsın hepsi.
tabii ki bu harekatı başında söylediği e, değil mi? O, o konu tartışılıyor biraz. İlahi adalet mi diye. E,
Evet yani e, bunlar tabii zaman zaman yazılı ve görsel medyada yer aldı ya.
Kıbrıs Barış... Hocam şimdi demin Serdar'ın dediği gibi yani bunu sen anlatmıyorsun filan, karşıda bir Yunanlı subay anlatıyor değil mi? Yani sakallı diyor, e, sarıklı diyor, öyle mi diyor?
Tabii ki. Ya aynen şöyle dedi yani e, uzun beyaz sakallı, kafasında işte sarı olan ve tabii ya
Yani akli dengesi yerinde miydi söyleyen? Yani normal miydi Yunanlı komutan?
Yunan, Yunan subayı diyor.
Hani o da mesela savaş...
komando subayı yani iri yapılı bir adamdı böyle.
Hani o da mesela savaşın etkisinde kalıp o da şaşırmış filan, böyle bir şey yok. Yani aklı başında.
Ya şimdi Sayın Çetiner, yaşayan bilir tabii, ben bunu şimdi anlatamam. Şimdi ben gökyüzüne bakıyorum böyle aşağıdayım. Allah'ım ya Rabbi diyorum ya. C yüz kırk, C yüz altmış teyyareler böyle. Nasıl biliyor musunuz? Yani böyle çok büyük teyyareler.
Çekirge. Ya çekirge.
Ya yer yok yer. Yani havada yer yok ya, boş yeri yok. Ve beş mermiden bir tanesi izli geçer. Hani mermileri nasıl görüyorsun diye şimdi dinleyenler bizi soracak ya. Dört tane normal, bir tane izli geçer, kırmızı. Onları görüyorsunuz. Ya bu mermiler nereye gidiyor diyorum ben ya.
Bir kişi bile isabet almıyor.
İkinci tabur geldi mesela. Biz aşağıdayken iki, diğer bizim iki tabur geldi. Onlar atlıyor, biz seyrediyoruz. Düşman Harekette yok, bulunmuyor. Yani taarruz etmiyor, olduğu yerden ateş ediyor. Biz de tam ortadayız, her taraftan ateş geliyor. Hani bize geliyor, kıpırdat, kıpırdatmıyorlar. İlk günden bahsediyorum. Sonra çil yavrusu gibi dağıldılar, o başka da. Komandolar.
Hocam orada bir Kara Osmanoğlu şehitliği var. Oradan mı çıktınız?
Evet. Hayır, biz havadan atladık.
Ay, ay atladınız sahile oradan sonra
Sayın Çetiner.
Çıkartma değil ki
Yok,
çıkar.
o, paraşütçü.
çıkartma başka. O, biz üçüncü günün sonunda çıkarma birlikleri çıkmaya başladı. Biz Girne'ye indik.
Ay, siz indiniz.
Şimdi hava indirme Tugay'ının görevi hava başını tutmaktır. Hava başını tutmak için de yetmiş iki saat süren var.
Evet, sonra bu Yunanlı e, komutan size bunu aynen bunu söyledi, mermileri.
Ya aynen söylüyor. Ben yani şimdi yaşadıklarımla onu söylediklerini örtüştürüyorum. Doğru abi bu ya.
Faik abi
Ya yüzde yüz doğru ya.
Allah Allah.
Ya bir tane uçağımız düşmedi.
Faik abi.
Bir tane helikopter düşmedi ya. Bir helikopter arkadaşım vardı. Şehit oldu, Allah rahmet etsin, sonra düştü. Helikopterinde bana otuz yedi tane mermi deliği gösterdi ya. Ben gözümle gördüm bunu ya. otuz yedi tane. Ya Bülent diyor, bacaklarımın arasından yukarı çıkıyor, kafamı çekiyorum diyor mermi. Helikopterde otuz yedi tane delik var ya. Yani bir tanesi benzin deposuna değmedi. Bir tanesi bana değmedi veya yardımcı pilota değmedi diyor. Bir tanesi kuyruğa gelmedi diyor.
Allah koruyor işte.
Geldi ama diyor öyle diyor, e, önemli olmayan e, bölgelere geldi diyor. otuz yedi tane mermi deliği ya. Ve düşmedi yani bunların hiçbiri düşmedi,
Evet.
Faik abi yani bu bunda şaşacak bir şey yok ki bunda.
Allah korusun. E bunu getirip de bu yüzbaşının, Yunan subayının söyledikleriyle örtüştürdüğüm zaman, bunu sadece ben duymadım ki, duyan bir sürü insan var. Örtüştürdüğün zaman bu doğru abi yani.
Abi bunda şaşacak bir şey yok ki.
Yani
Yani bizim inancımıza göre Allah e, savaşta müminlere yardım eder yani.
evet.
Bu, bunda şaşacak ne var yani?
Evet, şimdi senin dediğin gibi Perinçek bunları bir
Müslümanlara yardım eder.
Öteki gündem olabilir vallahi.
<laughs> öteki öteki gündemde bir masaya yatırsınlar, detayları.